Perast'ın bugünkü nüfusu beş yüz elli beş. Nüfusun yarısını kadınlar, diğer yarısını erkekler oluşturuyor. Nüfusun yaklaşık yüzde ellisini Karadağlılar, yüzde otuz beşini Sırplar, yüzde sekizini Hırvatlar, kalan yüzde yedisini ise diğer milletlerden gelen insanlar oluşturuyor. Türk vatandaşları Karadağ vizesiz gelebiliyor ama yakında Karadağ Avrupa Birliği'ne girecek ve vize uygulaması gelecek. O yüzden bu ülkeye gelmek için elinizi çabuk tutun. Gelmişken de mutlaka ama mutlaka Perast'a uğrayın. Bu bölgede zaten tavsiye ettiğim, videosunu da çekip Tida T V'de paylaştığım üç bölge var. Kotor, Budva ve Perast. Mutlaka gelin. Türk Hava Yolları uçağıyla Karadağ direkt uçuş yapabiliyorsunuz. Karadağ'daki iki havalimanından biri olan Tivat Havalimanı'na ya da Podgorica Havalimanı'na ulaşıp oradan aktarma araçlarıyla Perast'a gelebilirsiniz. Türkiye'den arabayla da gelebilirsiniz ama yollar çok engebeliymiş. Bunu bilerek gelin. Kotor'da dokuz otuz yirmi iki otuz saatleri arasında surların önünden kalkan Blue Line minibüsüne binerek yirmi dakikada Perast'a ulaşabilirsiniz. Minibüs ücreti iki euro. Bu küçük kasabada çeşitli bütçelere uygun oteller ve pansiyonlar var. Bunları zaten Google'a tıkladığınızda çok rahat görebilirsiniz. Perast'a geldiğinizde yapmanız gereken şeylerden biri mutlaka sahilde yürümek. Sahilin tamamını yürümek on beş dakika sürüyor. Sokaklarda da birçok kafe ve restoran bulunsa da yeme içme işini sahildeki restoranlarda yapmanızı tavsiye ederim. Denize sıfır restoranlarda Akdeniz ve Karadağ mutfağı eşliğinde keyifli vakit geçirebilirsiniz. Bu restoranların çoğu otellere ait. Otelde konaklamasanız da bu restoranlarda oturabilirsiniz. Perast sokaklarını mutlaka gezin. Venedik mimarisi taş evlerinin arasındaki dar sokaklar taşlarla ve çiçeklerle döşeli. Bu sokaklarda on altı kilise ve on yedi malikane bulunuyor. Bunların çoğunun restorasyonu devam ediyor.